Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün PlayStation 5'te mutlaka sahip olmanız gereken 12 aksesuardan bahsedeceğim. Bu aksesuarlar hem oyun hayatınızı kolaylaştıracak hem de oyun keyfinizi artıracak şeyler. Eğer PlayStation 5 sahibiyseniz ya da PlayStation 5 sahibi olmayı düşünüyorsanız mutlaka kaleminizi alın ve notlarınızı tutmaya başlayın. Çünkü karşımızda harika bir liste var. Bu listede göreceğiniz tüm ürünlerin hem detaylı açıklamalı videosu hem de satın alabileceğiniz linkleri arkadaşlar bu videonun altındaki açıklama bölümünde olacak. Videomuza başlamadan önce lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olursa yorumlara, yoksa da yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. Razer'ın sunduğu harika listemiz başlasın. Listemize herkesin kolayca ulaşabileceği bir aksesuarla başlamak istedim. Karbon fiber kaplama. Biliyorsunuz arkadaşlar, PlayStation 5'in orta parlak yüzeyi yani Piano Black bölümü gerçekten çizilmeye çok müsait ve beni her zaman tedirgin etmiştir. Çok kolay bir şekilde parlak yüzeye uygulayabileceğimiz bu karbon görünümlü kaplama hem güzel görünüyor hem de bu hassas yüzeyi çizilmelere karşı koruyor. PlayStation 5 özelleştirme videosunda uygulamasını adım adım göstermiştim. Şimdi arkadaşlar bu karbonlar genelde böyle poşetlerde katlı şekilde geliyor. Şurada kattan dolayı bir izi oluyor. Ama uygulamada herhangi bir sorun yaşatmıyor arkadaşlar. Ben de ilk başta endişe etmiştim. Ama uygulanmışı var. Hiçbir sorun yaşamıyoruz. Artık USB stick kullanırken ya da USB'ye şarj kablosu takarken herhangi bir çizilecek mi çizilmeyecek mi diye bir endişemiz kalmıyor. Hadi bakalım şimdi sıradaki aksesuara geçelim. Sırada Razer Quick Charging Stand var. PlayStation resmi lisansına sahip bu hızlı şarj standı beyaz, siyah, pembe gibi farklı renk seçeneklerine sahip. Tarzınıza ve sahip olduğunuz DualSense'e uygun rengi seçebilirsiniz. Kapanmış kontrolcünüzü 3 saatin altında tamamen şarj edebilen stand, aşırı ısınmayı ve kısa devreyi önlemek için şarj korumalı olarak tasarlanmış. Yani kontrolcünüz şarj olduğunda otomatik olarak durdurulur. Üzerinde durmasında, yani şarj olduktan sonra standın üzerinde durmasında hiçbir sakınca yok. Ama şu harika renklere bakar mısınız? Şeker gibi durmuyorlar mı? Razer Kaira Pro Hyperspeed ve Kaira X kulaklıklar. Resmi PlayStation lisansına sahip bir diğer ürün ise Kaira serisi. Genel olarak bahsedecek olursam Bluetooth ve 2.4 GHz hızlı kablosuz bağlantıya sahip kulaklıkta Tempest 3D audio desteği ve ayrıca Razer Chroma RGB aydınlatma bulunuyor. 30 saate yakın pil ömrü var. Her şeyden önemlisi bu kulaklıkta HyperSense Haptic Feedback geri bildirim yani titreşim özelliği var. Sağ ve sol kulaklıklarda bulunan titreşim sayesinde oyunları daha gerçekçi yaşayabiliyorsunuz. Kaira Pro ile ilgili çok detaylı bir inceleme videosu yapmıştım. Videonun linkini şöyle köşeye koyacağım arkadaşlar ya da oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Bunun yanında benim de yayınlarda kullanmakta olduğum Kaira'nın PlayStation lisanslı fiyat performans kablolu bir de kardeşi bulunuyor. Bu da aklınızda bulunsun. Kaira Pro'nun en çok beğendiğim özelliklerinden bir tanesi de yastıkları arkadaşlar. Şu yumuşak yastıkları memory foam denilen yani şekil değiştiren ve kafanızın şeklini alan yumuşak bir tasarıma sahip. Ve uzun süre kullanımlarda dahi rahatsız etmiyor. Ayrıca kulaklığın mikrofonu ana gövdeden ayrılabiliyor ve kulaklık sadece Bluetooth kulaklık olarak yani ev dışında kullanıma da uygun. Spor salonunda ya da yürüyüş yaparken telefonunuz bağlantısıyla kullanabilirsiniz. Razer Kaira ve Charging Stand Bundle. Legendary Bundle diye geçiyor arkadaşlar. Efsane bir paket. Kaira'nın normal kablosuz kulaklığının ve şarj istasyonunun tek pakette olduğu bu özel bundle çok özel bir indirim kampanyasıyla geliyor. Bu videonun yayınlandığı tarihten itibaren 2 hafta boyunca 3490 TL alabileceğiniz bundle'ın indirim linkini açıklamaya bırakacağım. İhtiyacınız varsa bu fiyata kaçırmayın derim. Mutlaka bir bakın kardeşlerim.
PlayStation logosu çıkartmalar. Birbirinden farklı renklere ve temalara sahip PlayStation logolarıyla PlayStation 5'imizi özelleştirebiliriz arkadaşlar. Bunun nasıl uygulandığını ve çeşitlerini PlayStation 5 özelleştirme videomuzda göstermiştim. Ben klasik PlayStation 1 logosu tercih ettim. Ufak bir dokunuş olsa da gerçekten çok havalı görünüyor ve fark yaratıyor. Yan kapağı açarak zevkinize göre seçim yaptığınız logoyu uygulayabilirsiniz. Hem standart FAT kasa PlayStation 5 hem de Slim PS5'in yan kapaklarının nasıl açıldığını gösterdiğim bilgi videoları var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Sıradaki PlayStation lisanslı ürünümüz Razer Wolverine V2 Pro PlayStation 5 kontrolcüsü. RGB aydınlatmalı 2.4 GHz hızlı kablosuz bağlantıya sahip bir Pro kontrolcü. Bu kolun en dikkat çekici yanı Xbox kontrolcüsüne benzer analog dizaynı ve ergonomisi. Ben bu analog konumlamasını çok seviyorum. Ayrıca standart DualSense'e göre kademeli ayarlanabilir tetik boyuna ve ekstra altı tuşa sahip. Bu tuşlardan iki tanesi ön yüzde, 4 tanesi de alt tarafta konumlanmış durumda. Tepkime süresini düşüren ultra hassas tuşları gibi daha aklıma gelmeyen birçok özelliği bulunuyor. Ayrıca bu kontrolcüyü sadece PlayStation 5'te değil, eğer PC'niz varsa yani bilgisayarınız varsa üzerindeki ufak bir mod tuşuyla değiştirerek PC moduna getirerek arkadaşlar aynı PC'de yani bilgisayarınızda konsol rahatlığını yaşayabilirsiniz. Wolverine V2 ile ilgili daha çok bilgi için arkadaşlar inceleme videomuz var. Videomuzu izleyebilirsiniz. Şöyle köşeye linkini bırakıyorum ya da oynatma listemizden yani donanım oynatma listesinden de videoya ulaşabilirsiniz. Sırada Western Digital'den WD Black SN850X SSD var. Belki de PlayStation 5'in en önemli, en ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi. PlayStation 5 sahiplerinin en büyük derdidir kapasite sorunu. PlayStation 5'inize takacağınız SSD'nin zorunlu bazı minimum gereksinimleri karşılaması gerekiyor. Bu gereksinimlerin fazlasını karşılayan PlayStation 5 özel SN850X ya da PlayStation lisanslı SN850P modelleri alabileceğiniz en iyi seçenekler arasında. Her ikisi de aynı teknik özelliklere sahip. Aralarındaki görsel farklar ise SN850X modelinde RGB aydınlatma bulunurken SN850P modelinde RGB aydınlatma yerine PlayStation logosu bulunuyor. 7300 MB bölü saniye gibi çılgınca okuma değerlerine sahip heatsink'li yani soğutuculu bu ultra hızlı SSD'nin montajını ve detaylarını PlayStation 5 SSD takma videomuzda göstermiştim. Bunun yanında hem standart PlayStation 5 hem de Slim PS5 için SSD takma rehberimiz kanalımızda mevcut arkadaşlar. Yine linkini şöyle bırakıyorum ya da oynatma listesinden bulabilirsiniz. Elimde küçücük bir kutu var ama küçük olduğuna bakmayın, boyundan büyük işler yapıyor arkadaşlar. Karşınızda PlayStation lisanslı Razer Hammerhead HyperSpeed kulak içi kulaklık var. Minicik yapısıyla istediğiniz her yerde oynayabileceğiniz, dikkat dağıtmayan ve sınırsız özgürlük sağlayan kablosuz oyuncu kulaklığı Bluetooth 5.2 ve 2.4 GHz hızlı bağlantıya sahip. Her yere taşıyabileceğiniz USB Type-C bağlantılı taşıma ve şarj istasyonu PlayStation logosu taşıyor. Gürültü engelleme özelliğiyle sadece oyun değil, film ve müziklerde de harika ses kalitesi sunuyor. PlayStation 5 ve PlayStation 4'ten hariç Bluetooth ses özelliği veya USB Type-C ve standart USB bağlantısına sahip Mac, PC, akıllı telefon, tablette ve elde taşınan bütün oyun konsollarıyla kullanabiliyorsunuz. Ayrıca RGB aydınlatmasıyla kendi tarzınıza göre ya da o gün giydiğiniz kıyafete göre arkadaşlar rengini değiştirebiliyorsunuz.
Ve sırada Thrustmaster T300 RS GT var arkadaşlar. Kanalımızda Gran Turismo 7 kariyer serisi de dahil tüm yarış oyunlarını size bu direksiyon setiyle çekiyorum. Birçok rakibinin kullandığı gürültülü çark sistemi yerine sessiz, manyetik bir teknoloji kullanıyor. Titreşim ve çok güçlü force feedback geri bildirim bulunuyor. Tüm yolu, merkez kaç kuvvetini ve darbeleri sürüş sırasında gerçek hayatta olduğu gibi hissedebiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse çakıllı bir yolda giderken minik taş parçalarını hissedebilirken asfalta girdiğimde direksiyon sertleşiyor, çimenlere ya da toprağa girdiğimde yumuşuyor. Hatta zıpladığımda direksiyon havada boşa geçiyor. Bütün her şeyi hissedebiliyorsunuz. İhtiyacınıza göre el freni, debriyaj ve vites kutusu gibi onlarca ekstra aksesuar eklemeniz de mümkün. Sadece PlayStation 5'te değil, aynı zamanda PlayStation 4, PlayStation 3 ve PC'de de kullanabiliyorsunuz. Bendeki T300 RS Ferrari GTA modeli arkadaşlar. Dilerseniz PlayStation ya da Gran Turismo temalı logolar ve amblemleri olan direksiyon setlerini de seçebilirsiniz. Bir başka PlayStation lisanslı kontrolcü Razer Kitsune. Diğer adıyla namı değer kolsuz kol. Kolsuz kol diyorum çünkü bu kontrolcünün alıştığınız tarzda bir kontrol çubuğu yok. Bunun yerine dört yönlü ultra hassas optik yön tuşları kullanıyor. Özellikle dövüş oyunu tutkunlarının mutlaka sahip olması gereken bir kol. İnce tasarımıyla kitap gibi çantanıza atıp her yere yanınıza götürebiliyorsunuz. Değiştirilebilir tuş mekanikleri ve kişiselleştirilebilir gövde kapağına sahip. Kendi özel yaptığınız tasarımları ya da satın alabileceğiniz farklı desen ve resimlerle kapaklarınızı dizayn edebilirsiniz. Sıra dışı bu kontrolcünün detaylı incelemesi ve oyun testleri kanalımızda var. Şöyle linki bırakıyorum. Ve geldik Deathstalker V2 Pro klavye ve DeathAdder V3 Pro mouse. Renk seçimimde PlayStation 5 ile harika uyum sağlayacak beyazı tercih ettim. Özellikle FPS birinci şahıstan oynanan shooter oyunlarda klavye mouse'un avantajı tartışılmaz. Kontrolcü ile bu tarz hızlı, rekabetçi oyunlarda zorlanan ve kontrollere alışamayan birçok oyuncu kardeşimiz var. Bu konuda klavye mouse iyi bir alternatif olacaktır. PS5 piyasada bulunan her klavye mouse'u desteklemiyor. Ama bizim testlerimizde kullandığımız elimizdeki tüm Razer klavye mouse'lar kusursuz çalıştı. Bu konu hakkında daha detaylı bilgi için PS5 klavye mouse desteği videomuzu izleyebilirsiniz. Linki bırakıyorum. Bu ve diğer ürünlerle ilgili detaylı inceleme videolarının bağlantılarını zaten açıklama bölümünde bulabileceksiniz. Eğer siz de rakiplerinize fark atmak istiyorsanız Deathstalker V2 ve DeathAdder V3 Pro'yu tercih edebilirsiniz. Aklıma gelmişken son zamanlarda sıkça fiyat performans kulaklık tavsiyesi soruluyor. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Kaira kablosuz kulaklık ve şarj standının bir arada olduğu bundle paketi için 2 hafta boyunca sürecek olan 3490 TL'lik kampanya fırsatına ihtiyacı olan arkadaşlar kaçırmasın derim. Birbirinden değerli bu aksesuarların satın alma linklerini, aynı zamanda ürünlerin detaylı inceleme videolarının bağlantılarını bu videonun altındaki açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve istekleriniz olursa yorumlara, yoksa da yorumlardan selam göndererek desteğinizi göstermeyi unutmayın. Beni sosyal medyadan ya da Instagram'dan Konsolog TV olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Discord ailemize katılmak için videonun altındaki açıklama bölümünde link var. Oradan da bize katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.